Lozan'ın gizli maddeleri mi var? İngiltere'ye gizli bir anlaşma ile 4 maddelik bir yazılı söz verildi mi? Türkiye'nin batı geleceği üzerine şekillendirildiği Lozan Antlaşması, bazı taahhütler ve tavizler karşılığında imzalanabilmiştir. Lozan'ın bazı gizli maddeleri olduğu, hatta 100 yıl sonra geçersiz kalacağı gibi iddialar bugünlerde dile getiriliyor. Bazı kesimlerde de Lozan'da dini ve milli bağımsızlıktan vazgeçme karşılığında barış yapıldığı görüşü yaygındır. Lozan'ın hemen arefesinde saltanatın kaldırılması ve Bolşeviklerin tutuklanması, halifeliğin kaldırılmasını ve Sovyetlerden uzaklaşılmasını isteyen İngiltere'ye karşı bir jesttir. Lozan'da İslami hukuktan vazgeçilmesi karşılığında barış yapıldığına dair görüş, Türkiye'deki azınlıkların hukuki statüsü hakkındaki görüşmeler ve bunun neticesinde imzalanan yazılı bildiriden kaynaklanmaktadır. Bu bildiri, Türkiye'nin şeriattan vazgeçme sözünü içerir. Buna göre cemaat mahkemeleri kaldırılacak, ancak cemaatlerin hukuki ayrıcalıkları bir süre daha devam edecektir. Ankara hükümeti, laik hukuk reformunu en kısa zamanda yapmaya söz vermiştir. Buna karşılık Türk mahkemelerinde 5 yıldan az olmamak şartıyla yabancı temsilciler bulunacaktır. Bu, Türk mahkemelerinde yabancı hakimler manasına gelmektedir. İmparatorluk devrinde de dile getirilen, ama şiddetle reddedilen, bir memleketin geleceğiyle asla bağdaşmayacak bu kararın kabul edilmesi şaşırtıcıdır. Bu, hukuk müşavirleri, Dünya Savaşı'na katılmamış, Hollanda, İsveç gibi tarafsız devletler arasından Lahey Milletler Arası Adalet Divanı tarafından seçilecekti. Bunlar Türk memuru sayılacaktı. Hem Adalet Bakanlığı'ndaki hukuk reformu çalışmalarına katılacaklar, bir kısmı da çeşitli şehirlerdeki mahkemelerde hazır bulunacaklardı. Ceza hukukuna dair şikayetleri kabul edebileceklerdi. Mahkemelere müdahale edemeyecekler, Adalet Bakanı'na, izlenimlerini içeren raporlar vereceklerdi. Savcılar, icraatlarından bunları haberdar edecekti. Türk hükümeti, 1926'da İslam hukukunu tamamen kaldırıp İsviçre Medeni Kanunu'nu kabul edince, Ortodoks, Ermeni ve Musevi cemaatleri, Avrupa'nın baskısıyla, topluca müracaat ederek eskiden var olan ve Lozan'da da teyit edilen hukuki ayrıcalıklarından vazgeçtiklerini Türkiye hükümetine bildirdiler. Osmanlı Devleti'nde gayrimüslim vatandaşların ve yabancıların adli ve hukuki ayrıcalıkları vardı. İslam hukukundan gelen bu ayrıcalıklara göre, iki gayrimüslim Osmanlı vatandaşı, şahıs, aile ve miras gibi meselelerde aralarındaki davayı kendi mahkemelerine götürebilirdi. Burada kendi dinlerinin hukuku uygulanırdı. Ruhanilerin vazife yaptığı bu mahkemelere cemaat mahkemeleri adı verilirdi. Suriye, Irak, Ürdün, Filistin, Mısır gibi eski Osmanlı İmparatorluğu ülkelerinde bu uygulama bugün bile geçerlidir.
Yabancıların taraf olduğu davalarda da konsolosluklar yetkiliydi. Tarafların bağlı olduğu devlet hukukuna göre meseleyi çözerdi. Lozan müzakerelerinin 29 ay, boşanma, evlat edinme, ölüm gibi konularda hukuki ayrıcalığa sahip olması gerektiğini, mesela Ortodoks Kilisesi'nde evlenen birinin bu evliliğinin Türk makamlarınca geçerli sayılması gerektiğini ileri sürdüler. İsmet Paşa, komşu ülkelere uygulanan farklı bir sistemin Türkiye'ye neden dayatıldığını sorunca Lord Curzon şu cevabı vermiştir. Basit. Kanunlarınız İslam hukukuna dayanmaktadır. Bu oturumlarda Rıza Nur, Münir ve Şükrü Buracağına inandığını söyledi. 23 Ocak 1923'te Gazi Mustafa Kemal Bursa'da, zamana ve ihtiyaca uymayan İslami medeni hukuka bağlı kalamayız. Avrupa kanunlarını alacağız. Yüzlerce yıl evvelki bir toplum için yapılan kanunlarla bugünkü toplumu idareye kalkışmak gaflettir, cehalettir diyerek karşı tarafa gerekli mesajı vermiştir. Bu konferans ile ilgili olarak, Lord Curzon ile İsmet İnönü'yü tasvir eden karikatür, 27 Ocak 1923 tarihinde Daily Telegraph gazetesinde Lord Curzon ile İsmet İnönü'yü anlatan bir karikatürün altında şöyle yazar. Türkler, acemi bir halı satıcısı gibiydi, ne istediysek kabul etti. Sir Edward Grey, Lordlar Kamarası'nda, Japonya, 30 sene evvel laik Avrupa kanunlarını kabul edince kapitülasyonlardan kurtuldu diyerek, Türkiye'nin de bu yolu takip etmesi gerektiğini dile getirmiştir. Aslında kapitülasyonlar, Türkiye'yi dönüştürmek için bahaneydi. Çünkü bunlar İngiltere'yi değil, Fransa'ya alakadar ediyordu. Ama bu bahaneyle Türkiye'yi geleneklerinden vazgeçirmek mümkündü.
Esasen İngiltere'nin üç derdi vardı.
Boğazlardan serbest geçiş, sömürgeciliği tehdit eden halifelikten kurtulmak ve Musul'da hakimiyet. Üçünü de ayrı ayrı elde ettiler. Neticede Türkiye'nin çözülmesiyle tekrar başlayan görüşmeler 23 Temmuz 1923'te tamamlanmış, sonraya bırakılan Musul meselesi, 1926'da imzalanan bir antlaşma ile İngiltere lehine çözülmüştür. Lozan'dan sonra 3 Mart 1924'te Halifelik, Din İşleri Bakanlığı, Kadı Mahkemeleri ve medreselerin kapatılması, 1926'da İslami hukukun tamamen kaldırılarak İsviçre Medeni Kanunu'nun kabulü elbette tesadüf değildir. Türkiye Cumhuriyeti, geleneksel kimliğinden vazgeçmek pahasına kurulmuştur. 1926 tarihinde İsviçre Medeni Kanunu kabul edilirken, itiraz edenlere, Adliye Vekili Mahmut Esat Bozkurt, bunu İsmet Paşa Lozan'da kabul etmiştir. Siz de kabul etmek mecburiyetindesiniz demişti. Bunu o tarihte Van Milletvekili olan İbrahim Arvas, Tarihi Hakikatler kitabında anlatıyor. Lord Curzon'un koyduğu, Yakın Doğu İşleri hakkında Lozan Konferansı ismine, Türk heyeti üzerinde psikolojik baskı teşkil ettiği gerekçesiyle İsmet Paşa itiraz ederek, Lozan Sulh Konferansı adının verilmesi teklifinde bulunmuşsa da kabul ettirememişti. Bu bile olayın hala bir şark meselesi, yani Orta Doğu'nun Avrupa'nın istek ve çıkarları doğrultusunda yeniden düzenlenmesi olarak görüldüğünü gösterir.
1924 Meclisi'nde Van Milletvekili olan İbrahim Arvas Bey, Lozan Antlaşması İngiliz parlamentosunda görüşülürken, 50'ye yakın milletvekilinin söz alıp, nasıl oldu da Türklere bağımsızlık verdiniz, diye eleştiride bulunduğunu, Lozan'da İngiliz delegesi Lord Curzon'un da, evet bağımsızlık verdik, ama karşılığında maneviyatlarını aldık dediğini o zamanki İngiliz gazetelerinden naklen anlatmaktadır. Gazi'nin dediği gibi, Türkiye'nin batı geleceği üzerine şekillendirilmesi Lozan'da olmuştur. İsmet İnönü'nün, Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin yayınladığı, Lozan Barış Konferansı Tutanaklar Belgeler adlı kitaba bizzat yazdığı önsözde kullandığı, Lozan, İmparatorluğun tasfiye edildiği bir antlaşmadır cümlesi, bu gerçeği ifade eder. Lozan'da hilafet konusu açıkça konuşulmamıştır. Ancak Lord Curzon, kutsal emanetlerin Hicaz'a iadesini ve Hicaz demiryolu üzerindeki haklarından vazgeçilmesini teklif etmiş, 1912 tarihli UŞİ Antlaşması'nın Libya'da halifenin otoritesi hakkındaki maddesinden söz ederek, hilafetin geleceği hakkındaki olumlu fikirlerini ima etmiştir. Ardından da Lozan'da İnönü'nün müşavirliğini yürüten Hahambaşı Hayim Naum Efendi vasıtasıyla hilafet kaldırılırsa, barışın önünün açılacağına dair telkinlerde bulunmuştur. Bu esnada Lozan müzakereleri kesildi. İsmet Paşa memlekete döndü. 13 Kasım 1922'de başlayan Lozan müzakerelerinin 4 Şubat 1923'te kesilmesinin birkaç nedeni vardır. Bunların başında kapitülasyonlar ve Musul gelir. Hayim Naum Efendi de Ekonomi Kongresi için İzmir'e gelen Gazi ile görüşerek, Lozan'da olup bitenler hakkında özel bilgi vermiştir. Bu olay, Büyük Doğu Dergisi'nin 29. sayısında yer alan, Lozan'ın İç Yüzü başlıklı makalede, ayrıca Sebilür Reşad dergisinin Eylül 1950 tarihli 86. sayısında Kazım Karabekir'den naklen anlatılmış, İsmet Paşa hayatta olduğu halde tekzip edilmemiştir. İsmet Paşa'nın memlekete gelene kadar her fırsatta hilafetten vazgeçmeyeceklerini haykırması, konferansın kilit noktasının hilafet olduğunu gösteriyor. Gazi, 17 Şubat 1923'teki İzmir İktisarı, öte yandan meclisteki, Musul'da harbi göze alamayız şeklindeki konuşması, hep İngiltere'den gelecek tepkileri azaltmaya yöneliktir. Ardından muhalefetin baskısı sebebiyle Ankara'da görüşmeyi tehlikeli bularak, Eskişehir'de kendisiyle görüştüğü İsmet Paşa'ya gerekli talimatı vermiştir. Barış yapmak şarttır, savaş göze alınamaz. Üstelik mecliste muhalifler giderek güçlenmekte, Gazi'nin pozisyonu sarsılmaktadır. Türkiye heyeti Lozan'a döndüğünde, çok daha uyumlu bir Lord Curzon ile karşılaşmıştır. Hilafet hakkındaki niyetlerden haberi olan Abdülmecid Efendi, son bir gayretle Mayıs 1923'te hilafetin dünya Müslümanlarınca tanınması için bir kongre tertiplemeye kalkışmış, Gazi, tehlikeli olacağından bahisle bunu engellemiştir.
Bu, İngiltere'yi endişelendirmemek kaygısı iledir. Gazi'nin sınıf arkadaşı ve Edirne avukatı Şükrü Paşa'nın damadı Ohrili Kemal Bey, İsviçre'den İnönü'ye yazdığı 1947 tarihli mektupta, hilafetin ve medreselerin kaldırılmasına dair Lozan'da İngiltere'ye 4 maddelik gizli bir anlaşma ile yazılı söz verildiğini söyler. Devlet arşivindeki bu rapor, geçenlerde Türk Tarih Kurumu Başkanı tarafından yayınlanmıştır. Lozan'dan hemen sonra hilafet kaldırılmış, ancak ondan sonra İngiliz parlamentosu Lozan'ı onaylamıştır. Batılı idealine sahip Ankara kahramanları, bu baskı olmasa da İslami hukuku kaldırırlardı, ama belki bir zaman sonra. Lozan, işi çabuklaştırmıştır. Ancak hilafet durduğu müddetçe bu mümkün olamazdı.
Tarihte bize ne yaptılar? 1920'de bize Sevr'i gösterdiler. 1923'te Lozan'a bizi razı ettiler. Birileri de bize Lozan'ı zafer diye yutturmaya çalıştılar. Her şey ortada. İşte şu anda Ege'yi görüyorsunuz değil mi? Şöyle bağırsan sesinin duyulacağı adaları biz Lozan'da verdik. Zafer bu mu? Oralar bizimdi. Oralarda hala bizim camilerimiz var. Mabetlerimiz var. Ama şu anda hala Ege'de kıta sahanlığı ne olacak? Havada ne olacak? Denizde ne olacak? Bunları konuşuyoruz. Hala bunun mücadelesini veriyoruz. Niye? İşte o anlaşmada masaya oturanlar sebebiyle. O masaya oturanlar o anlaşmanın hakkını vermediler. Veremediler. Veremedikleri için şimdi onun sıkıntısını biz yaşıyoruz.
Dediler ki Sultan Hamid'i tahttan indireceğiz. Osmanlı'yı yıkacağız ve İslam'ı yok edeceğiz. Yalancıktan Lozan'ı imzalayın. Asıl olan Sevr olsun.